Sıcak hava balonları havacılık tarihinin en ilginç ve romantik araçlarından biridir. İlk sıcak hava balonu bin yedi yüz seksen üç yılında Montgolfier kardeşler tarafından Fransa'da yapıldı. Bu balonlar havanın sıcaklığıyla yükselen bir gazın etkisiyle havalanıyordu. İlk denemede dokuz metrelik bir balon üç kişinin bulunduğu bir sefer düzenledi ve yaklaşık bir buçuk kilometre yükseklikte beş dakika boyunca uçtu. Bu olay havadaki özgürlük deneyiminin kapılarını araladı ve insanları gökyüzüne doğru bir yolculuğa çıkmaya teşvik etti. Sıcak hava balonları sadece insanları değil, aynı zamanda küçük hayvanları da taşıyarak havacılığın potansiyelini sergiledi. on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren sıcak hava balonları hızla popülerlik kazandı. İnsanlar bu muhteşem icadı keşfetmek ve gökyüzünde süzülmek için yarıştılar. Sıcak hava balonları hem bilimsel deneyler için hem de eğlenceli maceralar için kullanıldı. Günümüzde ise özgürlük arayanların ve doğa tutkunlarının vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Uçarken hissettikleri duygu insanların ruhuna dokunmaya devam ediyor ve her seferinde yeni bir keşif yapma heyecanı yaratıyor.